Şimdi Silvio, sen tabii alıştın birkaç aydır tek başına podcastlar <clears throat> vesaireler kaydetmeye.
Ne ya? Aynen. Abi çok alıştım.
Şimdi benimle konuşmak zorundasın.
Evet. Olsun, konuşuruz. Ko-
Ha, değil mi? Öyle dediğim dedik yapamayacaksın.
<clears throat> Evet.
Neyden başlayalım?
Neden başladım? Bu hafta çok büyük iki haber oldu. Verildi. Yayıldı. Hangisinden başlayalım? Hangisi daha önemli sence? Ben onu soracağım sana.
Ya <laughs> şimdi şeyden bahsediyoruz tabii ki yani bir Nintendo Switch'ten bir de Red Dead Redemption'dan bahsedeceğiz sözde.
Evet. <laughs> Evet. Aynen. Hangi, hangisi daha önemli?
Switch'ten bahsederek başlayalım. Daha öne...
<laughs> Soruma cevap <laughs> vermedin.
<laughs> Bilemedim ya. Şimdi senle bana çünkü çok uzak ya artık Nintendo hardware'ı, software'ı, bunlara ulaşmak vesaire.
Evet. Biraz öyle. Aynen aynen. Bence Red Dead Redemption daha önemli.
Mesela bir belki Fransa'da, Almanya'da veya işte Amerika'da bulunan biri için daha önemli olabilir Switch ama biz şimdi zaten sadece şeyi düşünüyoruz.
Olabilir.
Acaba üç bin lira mı vereceğiz? dört bin mi vereceğiz?
Ya sorma.
<laughs> Grey Market'ta.
Evet ya. Aynen.
Ama Switch'ten bahsedelim.
Evet, aynen. Switch'in trailer'ı. Bu arada isim öncelikle.
Hı.
İs- isim bayağı şaşırdım ben isme ya. Ya iyiliğinden kötülüğünden değil de böyle bekliyorum işte trailer'ın yayınlanmasını.
Hı.
Nintendo'nun YouTube kanalına girdim. Nintendo Switch falan diyor. Allah Allah falan dedim.
Ha, düşünmedim bile olduğunu, değil mi?
Bir bas hiç aklıma gelmedi abi. Ama diyor ki üç dakika önce yayınlandı. Herhalde o acaba falan.
<laughs>
Girdim baktım böyle. Aa, şaşırdım.
Ben de anlamadım ama videoyu izlerken o ikinci kıtta bir dakika bu aletin ismi diye anladım böyle.
Aynen. Alet. Evet ya.
Bir kere aşağı yukarı herkesin tahmin ettiği gibi hibrit şey çıktı.
Enteresan. Aynen, uzun süredir bahsedilen konsept. Yani görselleri hiç alakası yok.
Hı hı.
Yani bir sürü görsel tasarım millet bu olabilir, bu olabilir falan diyordu.
Aynen aynen.
Hiç alakası yok ama şey olarak e, nasıl diyeyim? Prensip olarak aynen öyle.
Evet, aynen o çıktı. Şeyleri tabii bilmiyoruz şimdi, hani touchscreen'i onaylamadılar. Hani büyük ihtimal touchscreen. Hani basit bir şeyler için bile olsa.
E muhtemelen.
Ee, pil ömrü hani üç saat diyorlar. Ona pek karşı çıkan yok.
Onunla ilgili söyleyeceğim çok şey var benim.
Ama onaylanmadı tabii.
<laughs> Ona döneceğiz sonra.
Ee, tabii ve hani Wii'nin şeyinde de böyle olmuştu. İsimle beraber reveal trailer'ında hani bir sürü kullanma şekli işte.
Hı hı.
Hani golf, bowling vesaire falan filan.
Aynen.
Burada da hani işte ikiye ayrılıyor.
Aynen.
İki kumanda farklı oyuncular tarafından kullanılabiliyor veya birleştirilebiliyor.
Evet. Mangal yaparken oyun oynayabiliyorsun.
Aynen, aynen. Mesela bir herhalde Meksikalı mıydı o aktris? Böyle Meksikalı Amerikalıysan şeye gidebilirsin falan.
<laughs>
Başka bir.
Komşunuzun mangalına gidip oynayabilirsiniz.
Aynen. Anglo-Saksonsan gidemiyorsun ama tam olarak. Onlar mesela şey oynamak, e, uçakta oynamak zorundalar.
Aynen.
Hani anladığımız kadarıyla. <laughs>
Öyle bilgiler vardı.
E, evet ama daha çok şeyi gösterdiler hakikaten. Bir sürü farklı kombinasyonda oynama potansiyeli var.
Evet. Ve sanırım galiba iki ayrı e, alet birbirine bağlanabiliyor. İşte basket oyunu oynuyorlar ya dört kişi, iki tane Switch'in başında dışarıda sanırım.
Evet, evet. Yes. Ama o hani böyle Nintendo Network üstünden mi yoksa ayarla mı bağlanıyor handheld unit'ler, onu ben de bilmiyorum.
Evet. Evet, bilmiyorum.
O,
Ama Bluetooth falan mantıklı olabilir biraz.
evet olabilir. Hani ayrı bir ünite olduğu için. Ama mesela ben Switch aldım, sen de Switch aldın ve atıyorum Splatoon oynayacağız.
Hı. Hı hı.
Pardon, Smash oynayacağız biz de.
Hı hı. Tamam.
Sen getirdiğin zaman yine Bluetooth üstünden bağlanıyor. Biz ekran kullandığımız halde yani onu televizyona bağladığımız halde falan gibi şeyler var.
Ha, onları bilmiyoruz tabii.
Yoksa ya bilmiyoruz yani sadece.
Evet, tabii bilmediğimiz çok şey var. Yani prensip olarak mesela aslında Wii U'ya, Wii U'da yapabildiğimiz her şeyi yapabiliyor olmamız lazım diye düşünüyorum.
Evet, ben de öyle anladım. Aynen. Yani özellikle ekran dokunmatikse ki hani Wii U'nunki zaten şey bir dokunmatikten. D S'inki gibi böyle noktalı.
Evet. Aynen.
Ee, hani gesture vesaire falan filan yok.
Hı.
Onu herhalde rahat rahat yapabilir yani.
Ya önemli çünkü mesela Splatoon'u ben Gyro ile beraber oynamak isterim bir daha oynayacaksam. Onu da göster.
Okey.
O kadar rahat oluyor ki çünkü.
Hmm, söylüyorsun ha.
Yani ben sadece iki analog tercih ederim. İki analog artı gyro'yu.
Haha.
Çünkü orada ikinci analoğu çok az kullanıyorsun zaten gyro sayesinde.
Evet, evet. Sağdan sola kullanıyorsun değil mi?
Aynen yukarı aşağı çat diye bakabiliyorsun yani. Onu merak ediyorum mesela. O olmazsa ya çok büyük sorun olmaz tabii ki, oynanır normal analogla da.
Tabii adapte olursun da.
Ama hani yeni bir kontrol şeması herkesin hoşuna gitti.
Hı hı.
Onlar da olur diye tahmin ediyorum ama bilemiyorum tabii ki.
O vardır ya. Yani Gyro galiba Xbox One kumandasında bile gyro vardı sanki, emin değilim ama götümden atıyor da olabilirim.
O olabilir. Bilmiyorum.
Ee, şeyleri biliyoruz işte, Zelda tabii ki çıkacak, onu her zaman biliyorduk da.
Aynen.
Hani Splatoon port ediliyor, Mario Kart port ediliyor.
Evet.
Yeni üç D Mario var. Hani seni çok ilgilendiriyordu büyük ihtimal.
Aynen. Ben mutlu oldum öyle bir şey görünce.
Değil mi? Çünkü Galaxy'leri falan oynayamadın sen bir de.
Aynen. Evet ya.
Hah.
Üf, oynayamadım. Bir, iki tane Wii şeyi aldım. Hepsi, her ne alsam bozuk çıkıyor Wii ile ilgili. Ya da bir, bir şey bozuk ama o algılayıcı mı bozuk?
<laughs> Ha, olabilir.
Controller mı bozuk? Çözemedim. Oynayamadım yani hiçbirini.
Ee, ve tabii bir sürü partner duyurdular. Hani normalde hiç yap. Yani yap, yaparlar sonra çoğu çekilir.
Aynen.
Hani şimdi de aynısı olabilir tabii.
Evet evet yani çıkış için otuz küsür şey var galiba yani.
Evet, evet.
Third party firma var ama bir şey anlama gelmiyor. Her seferinde aynı şey oluyor çünkü yani.
Aynen, aynen. Yani aynen Wii U'daki gibi işte şimdi çok geç bir Skyrim portuyla başlayıp, yani çok geç demek gerçi Legendary yapıyorlar.
Wii U'da da öyle oldu. Hı hı. <clears throat> Tabii ki.
Hani yeni bir port sayılır nispeten de.
Aynen, aynen. Evet.
Ee, bilmiyorum. Yani o zaten o sorunun sebebini de bilmiyorum. Yani Nintendo şeylerinde, konsollarında niye bunların satmadığını da ben pek bilmiyorum.
Niye sat yani bilmiyorum ki.
Yani
Sanırım her ya bir kere her zaman teknoloji olarak geridelerdi. Bu sefer ilk defa kafa kafaya gelecekler gibi gözüküyor.
e, yani nispeten hani Pro ile Scorpio'yu saymazsak.
Yani tabii ki ama sonuçta yani şey olmayacak.
Hmm.
Hani ba- en base PlayStation dörde çıkan şey buna da çıkabilecek yani Switch'e.
Evet ama bu sorun onlarda şeyden beri var ya işte e, PlayStation bir falan gibi güçlü bir rakibi geldikten itibaren işte Nintendo altmış dört, GameCube'de ilk böyle iyice şey olmuştu.
Hı. Evet.
İşte Midway falan tam biz çekiliyoruz hiçbir şey satmıyor falan diye.
Evet, evet, aynen.
O, o sorunsal nereden çıktı tam olarak ve çözümü hani Nintendo'nun suçu mudur onu, onu bile bilmiyorum yani aslında.
Ya yok, ben Nintendo ile alakalı olduğunu sanmıyorum.
Öyle gelişti piyasa daha çok.
Yani Nintendo'yu alan insan çünkü first party oyunlar için alıyor. Mario için, Metroid için, Zelda için alıyor. Kimse orada Call of Duty oynamak için can atmıyor yani.
Hı hı. Yani evet hani bizim yani tabii sen ve ben varız hani e, şey olarak bildiğim hani tam Nintendo'da ne oynadığını Wii U'da falan filan bildiğim, evet ikimizde de öyle.
Hı hı. Evet, evet.
Hani demek ki genel çerçevesi de bu şekilde ilerliyor.
Ya olsa olsa da umurumda olmaz yani.
E aynen aynen.
Hani istediği oyunu koysunlar yani, hiç almam. Kesinlikle.
Yani P C'de oynamaya ve öbür konsolları henüz almamış olman lazımdı ki Wii U'daki o şeyler sana yarar.
Evet.
Yani Wii U zaten çok talihsiz. Baştan sona çok talihsiz yani.
Tabii canım. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani özellikle bu Switch trailerını izledikten sonra şurada benim Wii U şeyim duruyor ya.
<laughs>
Böyle bakıp ulan bu ne hakikaten ya? Yani niye yaptılar ki bunu diyorum böyle.
Ya Wii U, Wii U'da çok güzel first party oyunlar var işte aslında da. Ya şu an benim PlayStation dördümden daha çok oyun var Wii U'da.
Öyle mi?
Aynen.
Ha.
Ve yani hepsi bayağı bayılarak oynadığım oyunlar aslında.
Hmm, evet benim de çok sevmeden aldığım bir şey.
Çok
Belki en şey Xenoblade ya en sorunlu bulduğum. Onun dışında pek bir şey yok.
he. Ya ben açıkçası Wii U'da oynadığım her oyunda bayağı eğlendim.
Hmm.
Yani hani garanti gibi bir <laughs> durum var yani.
Hmm.
Hani gerçi seçerek alıyorsun oyunları tabii ki de.
Evet.
Yine de yani uzun zamandır eğlenmediğim kadar eğlenmiştim yani ilk Wii U'yu aldığımda.
E, iyi. Yani ben de değerini biraz çıkarabildiğini umuyorum aldığımın. Çünkü yani çok zor <laughs> almak gerçekten.
Ya, e, evet evet. Aynen. Pikmin'i beğenmedim. Beğenemedim Pikmin üçü.
Doğru, Pikmin'i ben de beğenmedim.
O olmadı yani, benimle uyuşmadı ama.
Ama işte aynen yani kötü olduğundan değil. Bana uymadı yani.
Evet. Aynen öyle. Ama aynen. Ya bu sefer belki işte hani dışarıda oynanabiliyor olması bunu belki etkileyebilir. Bilemiyorum.
Ben de bilemedim. Ee, seni zaten hiç ilgilendirmiyor orası yalnız aslında.
Yok, hiç alışık olduğum bir şey değil ya.
Ya aynen.
Kesinlikle değil.
Ki bende bile yani yok oldu gibi bir şey artık yavaştan hani.
E, normal. Yani ne bileyim. Ya şöyle Bayonetta falan olsa Switch'imi yanıma alırım yani şimdi. Doğruya doğru.
Hmm.
Hani oynar mıyım bilmiyorum ama alayım falan diye düşünürüm en kötü.
Ya oyunların kalitesinden değil de işte şey alışkanlığı yapıyor. Yani dışarıdayken aklına gelmiyor mesela.
Aynen canım. Ben öyle eğitmedim kendimi yani.
Aynen. Yani sen podcast açıyorsun. Ben genelde hani Kindle'a bakıyorum veya ben de podcast gibi bir şey açıyorum falan.
E, aynen alışkanlıkla alakalı bir şey.
Aynen. Ki vardı hani yavaş yavaş ero- erozyon oldu. Hani görmek istemiyorum dışarı çıkınca oyunu.
Ha, hı.
Peki.
Yani bende zaten Game Boy falan da yoktu.
Mart'a yetişeceğini düşünüyor musun sen?
Mart'a yetişeceğini düşünüyorum ki bence bu zaten hali hazırda geç gelmiş bir anons.
Öyle mi?
Aynen. Yani çünkü ilk başta diyorlardı ya Kasım'da çıkacak bilmem ne.
Aynen.
Hani bir sürü bilginin doğru çıkıp ya o da doğrudur muhtemelen. Hani sonradan birazcık planları değiştirip reveal'ını da geçe alıp muhtemelen Mart'ta olur gibi geliyor bana.
Hı. Evet.
Bir de konsol erteleme çok başımıza geldi mi ya?
Göreceğiz. Bilmiyorum, hiç takip etmedim öyle. Çok genelde ilk çıkınca almadığım için.
Ya evet, ben de bir onu PlayStation dörtte yaptım ama yine de aklıma gelmiyor. Ama illaki vardır ya.
Hani olmuştur hani. Ah.
Tabii canım. Aynen.
Şey yani bu kadar aslında, daha da bir şey bilmiyorum.
Daha ne var? Ha, pil mevzuyla ilgili merak ettiğim bir şey var. Onu söyleyeyim.
Ha.
Abi şimdi bu çok parçalanan bir şey ya.
Tamam.
Şimdi çıka ekran ayrı bir şey. İki tane kontrol olarak kullanabildiğin ayrı şeyler var.
Ha. Evet.
Onların pil yani hepsi ayrı ayrı mı? Pil mi konulacak?
Herhalde ayrı ayrıdır. Yani.
Yani bayağı bir pille dolanacağız o zaman. Yani farklı farklı piller olacak bir sürü.
Yani sürekli hepsi şarj olacak Dock'ta anladığım kadarıyla.
Öyle aynen.
Tüm parçalar ayrı.
Herhalde böyle şey yapabileceğin external pille, normal pille falan kullanabileceğin bir şey değil de kendi içine gömülü pili falan vardır.
Yok değildir tabii. O onu kimse e, ayarlayamaz yani bir yerden sonra. Hani iki ayrı parça kumandanın pili, ekranın ekranın pili zaten olmaz da yani.
Öbür türlü çok karışır. Ya <laughs> e, aynen muhtemelen.
Ya o kendi iyon pilidir neyse veya bu şu anki teknoloji.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bilmiyorum, gö- göreceğiz diyeceğim ama büyük ihtimalle görmeyeceğiz zaten yani.
O, o kısmını merak ediyorum.
<laughs>
Abi bilmiyorum. Fiyat fiyatıyla ilgili bakalım fiyatı ne olacak?
E, klasik şey fiyat olur.
iki yüz elli üç yüzü geçemez diyorlar genel olarak.
Yani herhalde aynen hani Avrupa şeyini bir takip etmedim hiç Wii U'nun falan da hani üç yüz dolardır büyük ihtimalle onun tavanı Nintendo için.
Piyasa standardı o çünkü. Aynen. Aynen göreceğiz.
Hı.
O zaman bizim için daha önemli olan habere geçelim.
<laughs>
Red Dead Redemption iki, özür dilerim.
İki. İki.
Bir kere adı adı beni ters, bayağı ters köşeye yatırttı yani.
Yoksa Red Dead başka bir şey mi bekliyordun yine?
E, tabii yıllardır herkes onun fantezisini kurduğu için yok Red Dead Retribution, yok Red Dead bir şey aklıma gelmiyor şimdi ama o yüzden böyle bir şey oldum.
Ha. <laughs> Aynen. Ha.
Aa, şöyle bir kaldım yani ufak.
Ama tabii şimdi şey var. Yani Red Dead Revolver'ın e, aynen aynen sayılmaz yani hani e, oyun tarihindeki yeriyle oyuncuların kafasındaki yeriyle Red Dead Redemption'ları yani farklı bir seri o artık gibi neredeyse.
Yani say, sayılmaz. Aynen. Tabii ki. Öyle öyle. Ben çok seviyorum Revolver'ı da.
Aynen yani sen seviyorsun ama şöyle bakınca hani inkar edilemez yani ikisinin arasında.
Aynen. Tabii zaten
Hatta zaten Red Dead Revolver şeyini alıp nereden Redemption'a geldiniz falan <laughs> o da var.
evet. Aynen aynen. Yani Revolver zaten Japon oyunuydu.
<laughs>
Rockstar onu aldı.
Aynen Capcom yayınladı onu.
Aynen.
Sonra kendi oyununa çevirdi adamlar yani.
Onun bir stream'de şakasını da yapmışlardı hatta.
Öyle.
Ee, şey yapıyor. Capcom Twitch streamlerinde bazen işte böyle giveaway yapıyorlar. Bir tanesinde Red Dead Revolver'da veriyorlardı.
Hmm. <laughs>
Orada şey dedi ya işte biraz belki geleceği bilsek şu an başka bir şey veriyor olurduk falan dedi adam.
Yani. <laughs>
Yani tahmin etmeye tabii ki imkan yok ama öyle bir şey.
Ay, tabii canım.
Çok acayipti. Ben şeyi hatırlıyorum çünkü Red Dead Revolver ve Gun çok yakın çıkmıştı.
Zaten. Aha.
Ve böyle şeydi yani hani benim en azından gezdiğim online yerlerde hani yani Gun varken hani Red Dead Revolver ne ki falan diye böyle.
E, Gun açık dünyaydı bir de yani.
Aynen aynen.
Aynen. Ben ama Revolver'ı çok bitirdim ya.
Hmm.
Yani o kadar gün aşırı bitiriyordum bir ara.
Ya o oyunlar çok hoşuma.
Gerçekten.
Herkesin böyle bir tane spesifik genelde averaj olan bir oyuna böyle çok saplantıları var ya.
<laughs> Aynen aynen. Punisher öyle. Red Dead Revolver öyle.
Ay bravo. Mesela Punisher da öyle bir oyun.
<laughs>
Şey, e, PlayStation birdeki Spider-Man öyle bir oyundu benim için.
Evet abi, benim için de öyle. Bir de iki saat falan böyle çok kısaydı ya.
<laughs> Aynen.
O ilk banka bölümü falan aklımdan çıkmaz yani.
Aynen. Sürekli farklı kostümlerle böyle her gün.
Aynen.
Ya çok iyiydi.
<laughs> Evet, Redemption'ın trailer'ı.
Şey, e, <laughs> Red Dead Redemption. <laughs> Yani sen diyorsun ki her zaman yaptıkları gibi bir trailer.
Redemption iki.
Hani biraz mekan, sonra karakterler.
Ee, aynen ben şaşırmadım. Sen biraz hayal kırıklığına uğradın.
Yani evet başka bir şey bek biraz daha bilgi bekliyordum daha doğrusu. Görsel olmasa bile.
Anladım. Abi G T A dörtten beri, belki öncesinde de vardır hatırlamıyorum ama bütün trailerları böyle adamların. G T A dört, G T A beş falan.
Hmm.
Hani direkt manzaralar ve hiçbir karakter falan yok. N P C diyebileceğin tipler görüyorsun.
Hmm.
O kadar. Sonra üç ay bekliyorsun. İşte üç dört ay konuşuyor zaten insanlar bunu.
<laughs> Hmm.
Sonra da gerçek trailer geliyor.
E benim tabii aklımda kalan yani, yani müthiş heyecanlı olmadığım için G T A beş o PlayStation üçlere falan çıkmadan önce tabii reveal'ı hatırlamıyorum.
Hı hı.
Şeyleri hatırlıyorum. O çok güzel ritmik kesilen trailer vardı ya üç karakter.
Aha, aynen.
Onu falan hatırlıyorum ben.
Hı.
Ş-
Ben onu G T A dörtten dört yüzünden hatırlıyorum. Ben onu da senin yaşadığın hayal kırıklığını yaşamıştım işte.
Ha öyle mi? Tamam.
Aynen. O aklımdan çıkmadığı için <laughs> artık temkinli yaklaşıyorum.
Hay Allah. Şimdi bunu şeyde gösterebilirler. Ee, PlayStation Experience olacak bildiğim kadarıyla. Kasım'da bir yerde.
Kasım, öyle bir şey.
Orada gösterebilirler.
Aynen.
Çünkü bu sefer Sony ile partnerlermiş ki yani dünyanın en aptal şeyi bu arada şu alışkanlık.
Aynen.
Hani her büyük oyunun ya onunla ya onunla partner özel D L C'si olması yani.
Evet. Özel multiplayer bir de yani.
Ha aynen aynen. Yani bilmiyorum herhalde çok kişiyi kararını değiştirtiyordur bu diyeceğim ama bana hiç uzaktan bakınca ulan kim önemser bunu gerçekten diyor.
Ya bu saatten sonra artık hiçbir önemi yok ya. Abi zamanında Assassin's Creed'de falan o ekstra görevler çok sıkıcı oluyordu zaten genelde.
Ya. Ya aynen aynen. Hani onu bilmesem bile mesela şu an PlayStation dördün de yok, Xbox One'ın da yok. Birini seçeceğim ve Red Dead diyor ki işte bizim multiplayer şeyimiz var. O diyor ki işte bizim atıyorum Division şeyimiz var falan. Yani Ne, ne fark eder ki senin seçeceğin şeyi ona göre seçmiyorsun ki, aynen.
Ya hiç umurumda olmaz ya. Aynen.
Arkadaşlarında ne var? Hangisinin genel şeylerini daha çok beğeniyorsun? O yani.
Evet. Ya iki konsolun olsa bile yine hangi arkadaşın hangisini daha çok alıyorya geliyorsun yani.
Aynen aynen. Mesela sen Xbox sahibi olsan, atıyorum Doruk Xbox sahibi olsa vesaire Xbox sahibi olsa e, yani Red Dead'i orada almayıp şeyde alırdım atıyorum sizle online oynamak için.
Hmm. E onu alır.
Mantık o yani.
E, tabii. Aynen aynen canım. Evet.
O biraz sinir. Ama e, Red Dead Redemption P S Now'da oynayabiliyorsun artık.
Evet öyleymiş. P C'de oynamak <laughs> isteyenler için.
Seni çok mutlu etmişti. <laughs> Aa, P C'de oynanıyor değil mi?
Aynen.
Ha.
<laughs>
Doğru. Ona bakmak lazım. Ama ben çok kötü latency diye duydum.
Yani ben hiç yani bilmiyorum, stream ederek oyun oynamak çok umursayacağım bir şey değil şu an.
Yani Amerika içindeyken bile, serverlara yakınken bile hani çok fark edilebilir.
Eh,
Ki özellikle hani Red Dead'in biraz kontrolü şeydir ya, animasyon öncelikli.
aynen.
Zaten hafif geç gelir input.
Geç. Aynen. Aynen öyle.
Hani bilmiyorum nasıl hissedilir.
Evet evet. Yani bilmiyorum, hiç denemeyeceğim bile ben. Bir de ona üyelik alamam yani.
Ki ya aynen üyelik şeyim çok boktan zaten. Hani tekil tekil şeylerin de parası çok fazla, bakmıştım ben bir ara.
Evet. Aynen. Aynen.
Ee, yani Fall iki bin on yedi genelde diyorlar ki hep ertelenirmiş Rockstar oyunları biraz.
Aynen. Ee, evet. Bir ara onun bir ara adet edinmişlerdi. Sonra düzelttiler onu. Şimdi yine başladılar gibi ertelemeye falan.
Hmm.
G T A beşte de olmuştu.
Şeyi son anda sanki bir ay falan ileri atmışlar değil mi? G T A beşin P C versiyonunu.
Onu da attılar. Sanırım konsol da öyle oldu zaten.
Ha öyle mi? Tamam.
Yani ilk çıktığı zaman PlayStation üç şeyine.
Hmm. Değil mi? Zaten yani böyle aa, heyecanla beklemek için çok uzun bir süre yani. Bir sene. Gerçekten net blok bir sene yani şu an bildiğimiz kadarıyla.
Ee, tabii canım. Tabii canım. Aynen. Ya umarım o bir buçuk sene olmaz.
Yani olabilirdi de yani işte dediğim gibi zaten heyecan duymak için çok fazla süre var.
Olabilir. Ee, tabii canım. Ama yani bilmiyorum. Gördüğün şeylerle ilgili ne düşünüyorsun? Ne söylemek istersin?
Bir şey düşünemiyorum çünkü çok az şey vardı. Yani hani evet G T A beş motoru ona benziyor ve Wild West ve sekiz tane adam gösterdiler ama o artık online'a mı göndermedir?
Evet. yedi galiba.
yedi mi pardon?
Aynen.
O artık online'a mı göndermedir yoksa e, evet hani şeyin Dutch'ın şeyini mi oynayacağız falan bilmiyorum. Gang'ini mi oynayacağız bilmiyorum.
Evet yani Red Dead Redemption'ın öncesinde geçme ihtimali var gibi geliyor hala bana ama çünkü gördüğümüz şey bir adam gözüküyor ya trailer'da.
Hmm. Tamam.
O Williams mıydı? Ne kötü adama çok benziyor ilk oyundaki arkadan. O Billy Williamson mıydı?
Yes. Yeah.
Neyi unuttum.
Bill Williamson ilk avladın. Şeyin asıl şeyi Dutch benim bildiğim.
Ha, Dutch o zaman işte. Ona benziyor arkadan, bilmiyorum. Rockstar kolay kolay böyle birbiriyle direkt bağlantılı oyunlar yapmıyor ama
Olabilir. Evet yani çok az. E, Yani G T A'lar bile hep böyle iki üç sene arayla geçmelerine rağmen çok az gönderme var birbirlerine.
tabii canım. Aynen öyle.
Ee, şey ne diyecektim? Ee, zaten tarih olarak zaten öncesinde hani geçmek zorunda çünkü aynen.
Yani ya o zaman ya da öncesinde. Sonrasında yok çünkü Vahşi Batı.
Aynen çünkü işte bin dokuz yüz on dört gibi falan bitiyor Red Dead. Hemen arkasından zaten Birinci Dünya Savaşı. Zaten hani artık Cowboy fantasy diye bir şey yok o dönem.
Evet. Kalmıyor.
Zaten onu anlatıyordu yani Red Dead'de biraz. Yavaşça artık şehir hayatına dönme sonraların falan.
Evet.
O yüzden öncesidir. Tabii benim en büyük dileğim ne olur? Hani tam bin sekiz yüzlerde olur. Böyle iyice püfür püfür kovboy.
Hı hı.
Hiç işte ölen West gibi bir şey yok falan.
Ha.
Eğlenceli olur hafif. Belki o kadar melankolik olmaz belki Red Dead kadar.
Ee, bilmiyorum. Evet yani şimdi bir tane Red Dead yaptıkları için tam teşekküllü bir şey diyemiyorum. Hani mood'uyla ilgili nasıl bir şey olur tahmin edemiyorum.
Hmm. Değil mi? G T A'da mesela dörtten sonra şey diyebiliyorsun.
Tamam.
Eğlenceli G T A'lar gibi olabilir. Ama şimdi eğlenceli Red Dead diye bir şey yok henüz.
E, e, aynen. Evet bilemiyorum. Hani bir Undead Nightmare belki birazcık daha parodi olduğu için ama o da sayılmaz yani.
Aynen. O bile bayağı bir karanlık yani.
Ya evet o Bigfoot şeyini falan anlatıyordun ya, side mission falan.
<laughs> Aa, aman tanrım unutmuştum, teşekkür ederim. Aynen öyle. Aynen, çok çok üzücü yerleri var.
Yani o yüzden <clears throat> yine dram ağırlıklı olur diye tahmin ediyorum yani.
Hmm.
O kara komedisini diyaloglarda yapar ama genel olarak ağır olur diye tahmin ediyorum.
Şeyi istemem ben. Eğer Dutch'ın ekibinin öncesini anlatırsa yani kaf- kafamızda hani John Marston hikayesi bitti ve hani çok hoş bir hikaye ya böyle.
Evet. <clears throat> Umarım değişmez o çok yani.
Ya aynen aynen. Şimdi adamın böyle en prime halini görüp yani bozmaz tabii hikayeyi ama <clears throat> gerek yok hani o karakterin öyle kalması.
Evet.
Tam hayatının sonunda tanımamız çok hoş yani.
Evet. Ya zor, kendilerini zor bir işin altına sokmuş olurlar öyle bir durumda.
Öyle. Ama o açıdan da mesela hani yapmaları daha kolay orijinal karakterler. Hani bir bağlantımız olmayan, baştan tanıyacağımız vesaire.
Tabii. Ben bu sefer belki şey olur diye bekliyordum ama olmayacak gibi. Bir kadın ana karakter yapacak. Yani yap, yapsınlar isterim aslında.
Ha.
Monosex falan saymıyorum Max Payne ikideki.
E yok, o zaten Remedy'nin yani.
Ya, aynen Remedy'nin yani ama
Şey, e, yani şeyi bilemeyiz. Belki o gösterdikleri yedi adam avlayacağız atıyorum. Zaten oynamayacağız falan. Hani anladın mı?
mesela mantıklı olabilir. O güzel olabilir.
Hiçbir fikrimiz yok aslında.
Yani bir kadın karakter olacaksa ana karakter olarak G T A'dan ziyade Red Dead'de olmasını tercih ederim yani.
Hı hı.
Daha uyar gibi geliyor bana.
Olabilir. Ama zaten Redemption'ın kadın karakterleri şeydi baya. Yani aa bana yardım et falan karakteri değil.
E, aynen.
Yani Bonnie, Bonnie MacFarlane falan baya böyle şey.
İyi, iyiydi o.
Yani ağzını yüzünü sikersin herhangi bir şey yapsan gibi.
Bayağı iyiydi yani. Aynen. Ki Red Dead Revolver'da aslında yani sürekli karakter değişiyordu. Kadın oynuyordun. Çok kısa olsa da bir tane kadın oynuyordun.
Hı. Ki e, mesela hani karısının ismini hatırlamıyorum Marston'ın ama hani olay hani karını ve çocuğunu kurtarabilmek ya şeyin elinden.
Ben de hatırlıyorum. Hı hı.
E, onları kurtardığın zaman bile mesela John Marston'ın karısı gayet kendi inisiyatifini kullanan şey bir karakter.
Evet evet.
Hiç öyle ah beni iyi ki kurtardın falan bir karakter değil böyle hani ne yapacağız tam şimdi falan gibi bir karakter.
Aynen.
O açıdan yaparlarsa evet Red Dead'de yapmaları e, yani mantıklı, yapabiliyorlar çünkü güzel kadın karakter yazabiliyorlar Red Dead settinginde.
Aynen.
G T A'da çok iyi değil belki ama ama G T A'da yani karikatür olmayan hangi karakter var hakikaten bir anda?
Aynen. G T A'da yok. Hiç beceremiyorlar. Çok stereotip olduğu için kadınlara da direkt öyle yaklaşıyorlar.
Aynen, aynen.
Komik oluyor. Evet.
Hani belki Franklin en vanilla karakter G T A beşteki. O da biraz sıkıcı duruyor mesela öbürlerinin yanında o yüzden.
Hı. Öyle. Franklin teyzesi falan var ya, korkunç yani.
Aynen aynen. Direkt onlar aklıma geldi zaten.
<laughs> Bayağı komikler.
Hmm.
Bakalım. Ya görsel olarak bu arada beklediğimden daha iyi duruyor. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü ya Rockstar oyunları hep böyle bence bir gıdım gerisinde kalıyorlar teknolojinin.
Yani Rockstar oyunu gibi gözüküyor. Hani çok güzel gözüküyor da.
G T A beş dışında.
Ha, onu diyecektim.
Yani onu diyemem tabii ki.
<laughs>
Ama bu sefer yani tam bir de ilk defa direkt yeni nesile yapıyorlar ya.
Doğru, doğru.
Ondan dolayı da yani o draw distance gerçekse bayağı uzak falan gözüküyor yani.
Hı hı.
Ki olabilme ihtimali var gibi geliyor. En azından P C'ye çıkacağı zaman öyle olursa muhtemelen çıkar iki bin on sekizde.
Evet, aynen. Aynen. Yüzde yüz çıkar.
Hmm.
Yüzde yüz çıkar.
Redemption'a da öyle bakıyordu herkes <laughs> ama.
Ama hakikaten tek P C'ye çıkmanın yolları Redemption adamların.
Evet.
Çok enteresan yani.
Aynen.
Hani o belli ki hakikaten bir şey orada ters gitmiş ve yapılamamış yani.
Evet. Evet evet yani.
Ee, ama e, şeye üzüldüm. Hani Red Dead iki duyurulacağı zaman büyük ihtimal Redemption'ın P C, PlayStation dört şeyle duyurulur. Xbox şeyle duyurulur diye düşünüyordum.
Ben de öyle bekliyordum ya.
Olmadı ne yazık ki. Demek ki bayağı şey halinde o oyun. E, teknolojisi.
Evet. Darma duman bir şey yani.
Ya aynen.
Ben bir şeyler okuyordum zamanında ama ne kadar doğru bilmiyorum.
<clears throat>
G T A dördü çıkardılar ya P C'ye.
Ha.
Baya korkunç bir porttu yani. Yıllar sonra düzgün oynanabilmeye başlandı.
Sen hep diyorsun evet. <laughs> Ha.
Hani Redemption hiç düzeltilemeyecek kadar kötü olduğu için hiç çıkarmadılar bile diye bir şeyler okuyordum çok eskiden.
Evet aynen. Tabii tabii benim bildiğim de öyle. Yani hiç çalışmıyor halden tamam şu, şu haliyle biraz çalışıyor haline gelmiş.
Hı.
Atıyorum son altı yedi ayda hani.
Evet yani o yüzden.
Bayağı ellerinde patlıyormuş, son anda düzeltmişler yani teknolojisini.
Evet. Bir de şey yani o fizik Rage miydi şeyi?
Rage.
Öyle mi? <laughs> O da bayağı zorluyor diye biliyorum.
Rage abi.
Hatta Force Unleashed falan filan da onu kullanıyordu.
Aa tabii doğru evet.
P C'ye geç çıkmasının sebeplerinden biri ben o diye biliyorum.
E, hala bile çok da şey yani. E, zor hani F P S kilidini falan açmak.
Aynen. Zorluyorlar. Aynen. Artık geçtiler onu tabii ki de.
Tabii.
Max Payne'de falan filan hayvan gibi güzel.
Aynen aynen. Ama evet tam o ara bir belli ki bir bokluk döndü o motorla.
Aynen.
Animasyon sistemi midir, simülasyon sistemi midir artık neyse.
Aynen. Evet.
Ee, ama yani yüzde yüz çıkacağına inanıyorum ben hani Red Dead ikinin.
Ben de inanıyorum ya.
Ben artık şu noktada beklemem. Direkt alırım e, PlayStation'da mı artık ne, neyde alıyorsam da.
Evet evet. Ben ikisini de alırım yani.
Aha.
Çıkınca bir sene arayla çıkarsa rahat rahat alırım.
Evet galiba öyle olur. <laughs> Yani öyle yaparız demek istedim.
Evet evet. Hmm. Bakalım bir de online olacak tabii ki. G T A Online oynamadım ama oynayacak çok olur yani.
Yani fena değildi ama hiç benim aklıma gelip döneceğim bir şey değildi yani. Hani
Değil yok, G T A beşin böyle çok fenomen oldu ya online'a.
evet.
Buna da illaki o kadar kasacaklardır.
Tabii yüzde yüz. Yüzde yüz.
Umarım single'daki ağırlığı ona vermezler ki yine düzgün bir senaryo şeyimiz olur.
İmkanı yok yani. Bak onu geçen gün Reddit'te bir yerde tartışılıyordu. Yani objektif baktığın zaman hani G T A Online'ın şeyini duyuyoruz ya, revenue'sunu şu an hani sürekli getiriyor falan filan, fakat o online aktif hale gelene kadar o revenue'nun on katını falan zaten ilk alanlardan kazandı.
Olmaması lazım. Hı hı.
Onlar da single için alanlar zaten.
Evet. Tabii.
Hani öyle bir şey var.
Ay doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
E, neydi o yirmi dört saatte bir milyarı kırma şeyi falan? O zaman yoktu online mesela.
Yok. Evet evet. Zaten geç çıktı ya online'a.
Tabii tabii. Aynen. Ya heist'ların falan beklenmesini hiç sayma zaten.
Doğru. Evet.
Asıl ondan sonra şey oldu da.
Evet, evet, ondan sonra yükseldi.
Ama en başta online ve heist'larla beraber bile çıkarsalar yine alanların büyük çoğunluğu önce single için alacak.
Abi tabii ki ya.
Ve yani aynen.
Rockstar demek yani direkt single player demek yani.
Ama daha yani aynı kalitede bir online büyük ihtimalle onu hedefliyorlardır yani.
Evet bakalım.
Uzun vadeli vesaire.
Herhalde buna G T A'dan daha hevesli olurum. Bir daha çok bakarım en azından. G T A Online'a bakmadım çünkü ama.
Ha.
Bir Vahşi Batı Online'ına bakarım yani.
Yani zaten Red Dead'inki çok fena değildi hakikaten.
Evet evet onu bak oynamıştım mesela aslında.
Hı.
Güzel şeyleri vardı yani harbiden. Evet artık abi Fall iki bin on yedide göreceğiz ne olacağını.
Evet, en iyi ihtimalle bir sene sonra bakacağız.
Aynen öyle. Evet heyecanlıyız, meraklıyız.
Teşekkürler katlandığınız için.
Evet. Görüşmek üzere diyoruz. Oyun Efendi iki bin on altı.